Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz tevhid hakikati. Bununla ilgili e, Risale-i Nur'da onuncu sözde geçen bir ifadeyle başlamak istiyorum. E, aynen aktarıyorum. Bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz. Bir harf katipsiz olamaz, biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? Aslında bu çok kısa, basit görünen örnekler e, açıklamaya yeterli tevhid hakikatini. Bir köy gibi küçücük bir muhit bir baş istiyor. Muhtarsız olamaz. Bir iğne gibi küçücük bir madde usta ister. Ustasız, sahipsiz olamaz. Bir harf, sadece bir harf görsek elbette bunu yazan bir katip olduğunu idrak ederiz. Bu küçücük şeyler, bir köy gibi, bir iğne gibi, bir harf gibi basit şeyler eğer usta istiyorsa, idareci istiyorsa, katip istiyorsa, şu her yönüyle mucizelerle dolu, muhteşem intizamla gözümüze çarpan kainat, yıldızlar, galaksiler, insanlar, hayvanlar, hava alemi, güneş, güneş sistemi, galaksiler, muntazaman hareket eden bu kainat hakimsiz olabilir mi? Bununla ilgili yine onuncu sözün mukaddime kısmında bir örnek var. Onunla açılımımızı yapalım inşallah. Ee, okuyorum. Bu kainat öyle bir kitaptır ki her sayfası çok kitapları tazammun eder. Hatta her kelimesi içinde bir kitap vardır. Her bir harfi içinde bir kaside vardır. Yeryüzü bir sahifedir. Ne kadar kitap içinde var. Bir ağaç bir kelimedir. Ne kadar sayfası vardır. Bir meyve, bir harf, bir çekirdek, bir noktadır. O noktada koca bir ağacın programı, fihristesi var. İşte böyle bir kitap, evsaf-ı celal ve cemale, nihayetsiz kudret ve hikmete malik bir Zat-ı Zülcelal'in nakş-ı kalemi kudreti olabilir. Demek alemin şuhuduyla bu iman lazım gelir. İlla ki dalaletten sarhoş olmuş ona.
Ya ne kadar manidar e, bir örnek. Yeryüzü bir sayfa, ne kadar kitap içinde var. İnsanlar, hayvanlar alemi, bitkiler, türlü türlü çiçekler. Bir sayfada ne kadar kitaplar var. Bir ağaç bir kelimedir. Ne kadar sayfası vardır. Yaprakları, çiçekleri, içindeki sistemleri, meyveleri. Bir meyve bir harf, bir çekirdek bir noktadır. Dikkat edelim, o noktada koca bir ağacın programı, fihristesi var. Yani o çekirdek denilen noktada koskoca o ağacın adeta bir kitap içinde derc edilmiş. Kainat böyle her bir kelimesi çok manaları ifade eden bir kitap. Bizlere de onu okumak düşüyor. Yine özetleyerek, baştaki hakikate işaret ederek, temsile işaret ederek diyoruz ki bir köy muhtarsız olmaz, bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olamaz, bir harf katipsiz olamaz biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? Aslında bu ifadeler aklını kullanan ve gerçekten hakikatin peşinde olanları ikna için yeterli.